Başını duman almış, gümüşlere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarım, sevgili dostlar, sevgili Bodrumlular, biz bugün şu sloganla yola çıktık. Mustafa Kemal 19 Mayıs'ta Samsun'a giderken padişahtan ferman almamıştı, izin almamıştı. Cumhuriyeti kutlamamızı yasakladılar. Biz de ferman dinlemiyoruz, izin istemiyoruz ve Cumhuriyetimizi kutluyoruz. Şimdi Çukurca'daki şehitlerimiz, Van'da kaybettiğimiz yurttaşlarımız, Mustafa Kemal ve devrim şehitleri adına bir dakikalık saygı duruşu ve arkasından İstiklal Marşı'na davet ediyorum hepinizi.
Evet.
Türkiye uyuma bayrağına sahip.